Merhaba arkadaşlar, kümeler dersimize aynı şekilde devam ediyoruz. Şöyle ikiye böleyim. Fazla da yerim olmadığından dolayı bir de videonuz kısa sürsün diye, fazla da kota yemesin diye, yüklemesi de kolay olsun diye soruyu önden hazırladım. Anlatarak işleyeceğim. Sonra siz iki tane sorumuz var burada. İki tane A ve B kümesi. Sonra siz onu anladığınız şekilde benzer soruları çözersiniz. Şimdi kümeleri bir öncekinde anlattık. O kümenin elemanıysa ortak özelliğe sahipse elemanıdır diyoruz. Şimdi burada Venn şeması vermişler. A kümesi var. 1, 3, 5, 7, 9. Hangi sayılar, rakamlar bunlar? Tek rakamlar. Demek ki bir ortak özelliği var. Tek rakamların olduğu bir küme bu A kümesi. <clears throat> Şimdi bakalım eleman mıdır, eleman değil midir sorusunu öğreniyoruz şu an. 1. Bu kümenin elemanı mıdır? Evet, 1 burada eleman olarak gözüktüğü için 1 A kümesinin elemanıdır. Şu şekilde bir işaret yapıyorsunuz. E'yi böyle el yazısıyla E yazar gibi. Elemanıdır diyorsunuz. 5 A kümesinin elemanı mıdır? Evet, 5 burada A kümesinin elemanı. Şöyle onu da yaptık. 6 bu kümenin elemanı mıdır? 6 tek rakam olmadığı için bu kümenin içinde değildir. O halde elemanı değildir. Bu sefer E yapıyoruz. Üzerine çizgi atıyoruz. Anlaşıldı? Eleman sayısı. Eleman sayısı ise bu kümenin içinde bulunan elemanların sayısını veriyor. Gösterimi şu şekilde. Parantez içinde bir A ve yanında küçük bir S var. Bu sayıyı temsil ediyor. A kümesinin eleman sayısının S'si. Kaç elemanı var bu kümenin? 1, 2, 3, 4, 5 elemanlı var. Cevap 5. Buradaki elemanların sayısını sayıyoruz. Okey. Aynı şekilde devam edelim. A kümesi, B kümesi var. A, B, C yazmışız. Ortak özelliği ne bunların? Alfabenin ilk 3 harfi olması mesela. Tamam mı? İlk 3 harfi olması onların ortak özelliği. A bu B kümesinin elemanı mı? Evet, elemanı. C bu kümenin elemanı mı? Evet, elemanı. E bu kümenin elemanı mı? Değil. İlk 3 harf içinde değil. Elemanı değildir diye üzerine çizgi atıyoruz. Peki bu kümenin eleman sayısı kaç? 1, 2, 3. 3 eleman olduğu için eleman sayısı 3'tür. Okey. Bunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Videoyu durdurup yazabilirsiniz. İşte duruma göre bakabilirsiniz. Şimdi şöyle bir kümem olsun.
C kümesi. <clears throat> C kümesi. Ortak özelliğini söyleyeyim. Uçabilen kanatlı filler kümesi. Evet, ortak özelliği uçabilen kanatlı filler kümesi. Böyle bir kümede eleman var mı? Yok. Yani boş küme. Boş kümenin eleman sayısı, boş kümenin eleman sayısı, boş kümenin eleman sayısı sıfırdır. Bu boş küme böyle gösterebilirsin ya da bu boş kümeyi şöyle gösterilir. C kümesi boştur. Tamam mı? Bunun adı boş küme arkadaşlar. C kümesi boş kümedir. C kümesi boş kümedir. C kümesi boş kümedir. Bu üçünü inşallah anlamışızdır şu an. Boş küme, boş küme, boş küme. Sizin kafanızı karıştırmak için şunu verirler. Bu kesinlikle boş küme değildir. C kümesi eşittir. Şöyle verirler. Bu kesinlikle boş küme değildir. C kümesi bir kümedir. İçerisinde bu sembol vardır. Tamam mı? Yani bu bir elemanlı bir küme yapıyor. Ortak özelliğini bilmiyorum ama <laughs> içinde boş küme elemanı bulunan küme oluyor. Bu kesinlikle boş küme değildir. Boş küme ya içinde boş olur böyle, ya böyle olur ya da böyle olur. Eleman sayısı sıfırdır. Anladığınızı varsayıyorum. Ne geçtim. Evet. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım. Ne yapalım mesela? <clears throat> D kümesi olsun. Liste şeklinde vereyim. Liste şeklinde vereyim. 0, 1, 2, 3. Evet. Ortak özelliği ne olsun? 3'e kadar olan doğal sayılar. 3 dahil 3'e kadar olan doğal sayılar kümesi olsun. Doğal sayılar sıfırdan başladığı için 0, 1, 2, 3 D yazdık. 0 bu kümenin elemanı mıdır? 0 bu kümenin elemanıdır. Şöyle yapayım. 2 bu kümenin elemanı mıdır? Evet, 2 bu kümenin elemanıdır. 7 bu kümenin elemanı mıdır? 7 bu kümenin elemanı değildir. Okey. Elemanıdır, elemanı değildir. Mantığını iyice anlamışsınızdır artık. Eleman sayısı için şöyle bakalım. D kümesinin eleman sayısı 1, 2, 3, 4. 4 elemanlı bir küme. 4 tane eleman var. O yüzden 4. Evet, buna uygun soruları çözersiniz. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Bye.